Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Korkcan Aslan. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Figment'e devam ediyoruz. O zaman hadi oyuna girelim. Güzel. Ya şunu ileri doğru götürüyor bizi. Şimdi sen nereye konacak? Tren yukarıda. Hmm. Yukarının yolu buradan gitmeli, ulaşmalı. Melli malı buradan gitmeli. Tamam tren. Yönlemem gerekiyor mu? Yönümü değiştirmem lazım. Bence yön değiştirmeyelim. Direkt vuralım gitsin bu tarafa doğru ya. Umarım doğrudur. Doğru olmasa böyle göstermez diye düşünüyorum ben. Ki yeni yolda verdi bize. Doğru götürdük. Tamam.
Hooray! Being heavy actually helped us!
Is that a jab at me?
Geometri meydanı. Geometri meydanı neresiydi acaba? Geometri meydanı neresi acaba? Şimdi biz buna vurduk. Böyle gitti. Yani olduğunu gösteren şeyler açıldı önümüze. Böyle gitti. Biz onun yönüne göre ilerliyoruz. Hikayesel anlamda ilerisi ilerliyoruz. Tren de buraya gelmiş. Tamam. Senin yolunu da gördük.
Now passing Composition Row. Easy now, you big boiling pot. I'm building a card house in here.
<sighs> There he goes again. Buckethead is not the patient type.
Nope.
Bunda bir şey var mı acaba? Bunlar ben direkt yanına çıkacağım öncelikli olarak.
This huge organ machine house thing. We blew the fear of public speaking to pieces with that, remember?
Bunları boş verip öncelikle ben yanına çıkarız.
When the mind was in high school, right? It looks like the machine is out of steam now.
Hmm. Şey çalacağız galiba. Açılarla oynayıp falan böyle.
Neye göre yeşil kırmızı yapacağız bilmiyorum. O yüzden ben burası biraz kalsın. Bir şeylerle bunu çözeriz, birleştiririz diyorum kafamda. Acaba şimdi çalabiliyor muyum?
Does nothing. It's out of steam.
Buhar bitti. Buhar veririz. Şunu çevireceğiz. Yolumuzu açacağız. Ben şuradan gideceğim öncelikle.
Uh-uh. Uh-uh.
Yani burada bir şey var. Olmayı engelliyor. Bunu öyle yapsak kendimizi saplarız gibi geliyor. Ee, saplarak kastım. Kalır gibisinden sap. Ana lan seni getireceğim, önüme yol yapacağım seni. Tamam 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 tamam. Seni yanlış çevirdim tamam. Tamam senin olayın bu. Tamam. Tamam, bu bunu sağladı.
This cap is blocking the tube.
What a weird thing to do.
Nope.
Can you remove it?
Bir onu kaldırmayı sağlayacağız.
It's not a twist off.
Seni götür getir buraya tak yapacağız. Ama oraya mı oraya mı şimdi? Sen beni doğru beni doğru tamam. Heh tamam. Tamam. Bunlar şimdi olmaz ya. Kapağımızı da gördük. Tamam. Acaba mı? Dur bakayım.
Anlaması sebebi benim için buradan geçip buradan bunu buraya itmem miydi? Acaba öbürünü de alıp buraya getirip önümüze çift yol mu yapacağız? Her orada engelliyoruz bunu yaparsak. Sen buraya koyacağız. Ne yetişemeyiz ki buraya. Tamam.
Uh-uh. No answer.
Videoda buradan gidiyorum. Burada bir şeyler vardır diye düşünüyorum.
Steam is blocking one of those strange stones.
Steam Boy Bennett, letting out steam for your pleasure.
Nuh-uh. Certainly not.
Ee, o kapağı açtıracağız. O kapaktan çıkan kutuyu kapağı alacağız. O kapağı buraya takacağız. Tamam. Devam edelim etmeye. O kapağı açmanın yolu nedir, ne değildir? Sorusunu soruyoruz kendimize. Şimdi şekilde buraya kaldıracağız. Buradan sana geleceğiz. Seni çekmeye, senin devam edeceksin yoluna. Gide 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 gide. Ne ne ulaşacaksın. Ne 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 ne.
Uh-uh.
Her şeyin sistem var. Acaba ses burada sadece içinde mi çıkıyordu acaba? İşim mi doğru yoldu diye düşündüm bir anda. Yok. Değilmiş. Şimdi benim bir şekilde o kapağı açmanın yolunu bulmamız lazım. O kapak açılsın, o kapak açıldı. Şimdi bura oraya oturtun. Şu boru. Şu boru başka boru. Şimdi mecburen götürüp buraya takmamız lazım. Peki şöyle yapsak nasıl olacak acaba? Sadece varsayımsal denemeler kafamızda. Tamam. Çözdüm, çözdüm, çözdüm. Tamam çözdüm. Ya zaten buradasın ya. Yani karşıdasın. Buradan karşısın, karşıdasın.
Nope.
Zaten karşıdasın. Ben bunu geçirirsem zaten her türlü karşı kalacağı için sıkıntı yaşamayacağız. Böyle çözdük. Çözdük. Tamam. Hı. Biraz geç oldu ama çözdük.
Nope. Definitely not.
Tamam. Şimdi çözdük. Kapağı da kullanacağız biz.
Cheers!
Kapağı da kullanacağız. Onun da farkındayız. O yönden sıkıntımız yok. Buradan geç, dön, şöyle geç. Biz seni çevireceğiz. Tamam.
That's music to my ears.
You're not playing the right notes, Dusty.
I'm not ashamed to go cap in hand.
Ben aslında öncelikle şuraya gideyim.
Nah.
Ha, mavi çevirip buna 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 basacağız. İşe çevirip ona ona ona. Ana, hepsinin hikayesi, hepsinin şeyi de belli, mantığı da. Tamam.
Plug that pipe, big guy.
Tamam bak. Hepsinin de mantığı, önce mavi çalacağız. Önce mavi çalacağız. Mavi alacağız önce. Mavi çalalım önce. Gidelim mavi çalalım. Sonra diğerlerini çalalım sırayla. Kırmızı hiç bulamadık. Kırmızı da bulacağız. Bir şekilde kırmızı çalacağız bir şekilde. Aa, alsaydık. Şimdi bir yani sana basacağız. Dur dur, seni mavi, seni mavi, seni mavi çevireceğiz. Seni mavi çevireceğiz. Mavinin fikri böyle. Çalışı diyeceğiz. Seni mavi alacağız önce. Tamam. Ben böyle anladım. Yanlışsam düzeltin beni. Düzeltelim de, de olur. Nasıldı? Diğer boşlarla üç tane basacağız. Aynen, mavi çaldık. Mavi çalınca yol açılacak. Tamam.
So that's how it works.
Looks like one song is not enough.
Şimdi yeşil.
Play an encore, Dusty!
Dur bekle. Yeşile bakacağım. Yeşile bakacağım. Yeşile bakmam lazım. Yeşil nasıldı? Ee, başta iki. İki boş. iki dolu. Bir boş bir dolu. İki, iki tane bırak, iki çal. Yan yana. İki boş, bir tane çal. Dur.
La öldük. Nerede öldük? Nasıl öldük? Nerede başlayacağız? Tamam. İki boş, bir dolu, bir boş, bir dolu. Acaba mavi çaldık mı? Galiba çalmıştım. İki boş. Sonra böyle başlıyor takım. Yanlış.
Maybe we must make the symbols match somehow.
İki boş.
Hmm.
Yazık kafama. Yazık kafama. Yazık kafama. Yazık kafama. İkide iki, birde bir. Ama böyle. Ben bunu unuttum işte. ikide iki, birde bir. Bak böyle. Yani unuttuğum şey buydu burada. Ana.
Progress, but still not there yet. Keep jamming, Dusty.
Şimdi bu kırmızı kaldı bir tek. Şöyle kırmızı alalım bir bundan. Kırmızıyı gördük mü hatırlamıyorum. Ben etrafı gezeceğim. Kırmızıyı görmem lazım. Kırmızı modeli şuraya yazalım. Ha, kırmızıyı görmüşüz. Kırmızı buradaymış. Kırmızı buradaymış. Görmüşüz.
Yeah! Oh! Damn buttons!
Kırmızının önü sansürlü. Kırmızının önü sansürlü. Sansür açmamız lazım burada. Engel yani, sansürden kastım bu. Tamam, sen aşağıdasın. Biz açık değilsin. Sen kapalısın. Tamam. O zaman ikiyi açıp buradan gideceğiz. Tamam. Yapacağım aktivite belli. Tamam, buradan mecbur gideceğiz.
Hooray! <laughs> Being heavy actually helped us! Again!
Şimdi puzzle bize bir şekilde hepsini doldur ama e, aynı şeyden tekrar dokunamazsın demek istiyor. Tekrar gidersem. Lan yaptıydım. Vay kafama. Abi hem de bütün o tarafa vermem gerekiyor. Ha. Öyle bir açı izle ki buradan burada. Dur şunu bir. Yani böyle geldim, bastım, ettim, gittim gittim ya. Çıkacağım bu tarafa olan ki o taraftan o tarafa gidebileyim. Tamam. Bas, başla basmaya. Ha, yanlışa bastığımda kapandı. Ben çözdüm, tam çözdüm çözdüm. Ha tamam.
Hmm. Seems like the mind has become a bit too fond of pressing buttons.
Ha tamam. Artık çözdük.
Hey, now we can see another one of those stones!
Tamam. Ee, canım çaldı bu arada. Bir boşluk bas, iki boşluk. Bir bas, iki boşluk ver. Nasıl bir daha bakalım, dur. Şimdi bas, boşluk bas, iki boşluk. Tamam. Bir boşluk bas, iki boşluk, bir bas. Tek yaptık. Tamam.
Orayı da açtık. Güzel. Çok mu güzeliz? Fazla güzeliz. Ne kadar da kendimi över bir tipimmişim ben ya.
Neat! Logic can create music too! And open new paths.
Evet. Farklı modelin alışık oyunun yavaş yavaş ve en kolay model galiba burada müzikte miydi?
Do you know how long I have waited here? Oh, well.
Yürü sen ev.
Oh, no! Next stop, Geometry Square.
Geometry Square. Orada görüşürüz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenebilir. Senin abone kanalıma aşağıda abone olabilirsiniz. Farklı içerikleri farklı videoda yeniden bir olunca dek hoşçakalın.